Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne tadacağız? Annem Dubai çikolatası yapmış. Okuldan geldim, hemen bir baktım. Annem gösterdi, Dubai çikolatası yapmış. Şimdi bunu kıracağız. Bayağı iyi yapmış arkadaşlar. İçinin şeyi böyle. Çünkü böyle. Çok güzel. Arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz evde yani Dubai çikolatası. Çikolatayı eritin. Bir kaba onun yan taraflarına falan sürün çikolatayı. Sonra buzluğa atın. Sonra iç katmanına şu şeye ne deniliyordu? Şu şeyden katın ince ince. Sonra onu da katın. O şeyi katın. Sonra kremasını şey yapın. Birleştirin. Sonra da onun içine koyun. Üstünü de çikolatayla kapattıktan sonra bitiyor işiniz. Tabi buzluğa atacaksınız. Buzluğa atacaksınız. Sonra da bir iki saat sonra Dubai çikolatanız hazır. Eğer üstüne şöyle boya yapmak istiyorsanız onu da yapabilirsiniz.